Evet arkadaşlar, bugün size tadına doyamayacağınız çok güzel bir kahvaltılık sos tarifiyle geldim. Mutlaka bence sonuna kadar izleyin ve deneyin. Bana teşekkür edeceksiniz. Hoş. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün size bomba gibi bir kahvaltı sos yapacağım. İnan ki bunu yediğiniz zaman hasta insan bile iyileşir, yani o derece vitaminli bir sos yapacağım. Ben e, yemek kursunda bunu öğrenmiştim. Yemek kursuna gittim. Ayrıca sertifikam da var. O yüzden baştan sona izlerseniz çok güzel bir tarif öğrenmiş olursunuz. Yani şiddetle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Hem pratik hem bu kadar lezzetli bir tarif yok. Evet arkadaşlar, şimdi robota hepsini koyacağım. Ceviz, iki su bardağı cevizi koyuyorum robota. Evet arkadaşlar. Bir su bardağı saf zeytinyağı koyuyorum. Şu baharatlarda kekik, bir tatlı kaşığı kadar kekik koyuyorum. Bir tatlı kaşığı kendim kurutup yaptığım acı pul biber, bir tatlı kaşığı kadar da ondan koyuyorum. Çok acı olmasın diye. Evet. Bir yemek kaşığı kırmızı toz biber koyuyorum. Ee, benim sarımsak dişleri küçük olduğu için altı yedi tane koydum. Büyükse dört tane yeterli. Evet arkadaşlar, sırayla tek tek gösteriyorum. Açıklamalar kısmına da yazacağım. Bir tatlı kaşığı karabiber, bir yemek kaşığı dolusu kimyon. Kimyonu biraz fazla koyuyorum, yakışıyor. Evet arkadaşlar, şöyle yemek kaşığı dolusu biber ve domates salçası karışımı yarı yarıya. Evet, bir su bardağı, şey bir çay bardağı galeta unu tutturmak için. Öyle bir güzel olacak ki siz bile inanamayacaksınız arkadaşlar. Bunu da ölçüyüne koyayım da belli olsun. Ketçap da koyuyorum. Siz çok ketçaplı seviyorsanız fazla koyabilirsiniz. Ben dört kaşık koyuyorum, yeterli geliyor. Damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Evet, şöyle tahinim var.
iki, üç yemek kaşığı da, hatta dört yemek kaşığı da tahin olsun. Ketçabı dengelesin. Evet arkadaşlar, bu kadar. Hepsini birlikte, pardon, bir de tuz koyuyorum. Bir tatlı kaşığı kadar koyacağım. Sonra siz damak tadınıza göre ayarlarsınız. Tuzlu veya tuzsuz seviyorsanız. Evet arkadaşlar, şimdi robottan hepsini birlikte çekeceğim. Çok güzel bir tarif olacak arkadaşlar. Dediğim gibi ben yemek kursunda bu tarifi öğrenmiştim. Çok güzel bir tarif. Evet arkadaşlar, sosum oldu. Güzelce robottan çektim. Son halini de sizlerle paylaşayım arkadaşlar. Evet, şöyle oldu. İnan ki çok güzel. Yani şiddetle bence yapın. Şöyle saklama kabıma koyuyorum, cam olana. Şu kıvamda. Öyle lezzetli ki inanamazsınız. Zaten yaptığınız zaman bana çok teşekkür edeceksiniz böyle bir tarif verdiğin için. Herkes yani size tarifini isteyecek, öyle diyeyim size. Evet, şöyle bak, şu şekilde. Aynen bu ölçülere birebir uyarsanız çok güzel soslar yaparsınız arkadaşlar. Evet, bayağı da çıkıyor. Bereketli bir tarif. Şöyle. Eğer cevizleri iri iri ağza gelmesini istiyorsanız fazla çektirmezsiniz. Hemen bir bıçak yardımıyla doğrarsınız. Ama ben içinde fazla gözükmesini istemediğim için robotla birlikte çektim. Yine de belli oluyor yani, ağza yine de geliyor arada. Evet, şöyle. Yani bir kiloya yakın sos oluyor arkadaşlar. Tuzu da bir tatlı kaşığı dolusu tam geldi. Siz yine de damak tadınıza bakarak şey yapın, koyun. Yani benim bence iyi yani. Ne tuzlu ne tuzsuz oldu. Şöyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Evet arkadaşlar, şöyle ekmeğinize bolca sürün. Çok lezzetli. Çocuklarınız bayıla bayıla yiyecek. O kadar yani iddialıyım. Çok acı seviyorsanız acısını çoğaltabilirsiniz. Şöyle arkadaşlar. Evet. Şimdiden yapıp deneyeceklere afiyetler olsun arkadaşlar. Ee, açıklamalar kısmına da ölçüleri yazacağım. Oradan da bakabilirsiniz. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.